Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Aynı zamanda yine bu YouTube kanalının ekibiyle birlikte uzunca bir süredir geliştirmekte olduğumuz bir dijital varlık projesi mevcut. Bu projeyle ilgili bilgileri kanaldaki canlar kısmında, incelemeleri ise videolar kısmında bulabilirsiniz. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa kanaldaki videoların açıklamalar kısmındaki Pathfinder anket uygulamasını incelemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Kilopi. Bu videodan bir sonraki videonun konusu da Binance borsasının incelenmesi olacak. Hemen Kilopi'ye geleceğiz ama öncelikle hatırlamamız gereken şey, bu kanalda daha önce Kilopi projesinin inceleme videoları çekilmişti. En son inceleme videosu yaklaşık bir 2-3 ay kadar önce çekilmişti. Fakat ondan önce de geçtiğimiz yıllarda bir iki tane inceleme videosu var. Eğer projeyle özel olarak ilgileniyorsanız önceki videoları izleyip sonra gelip bu en son bu videoyu izlerseniz süreç tam anlamıyla kafanızda oturmuş olur. Ama yine de ben bu videoda tüm konulara hızlı bir şekilde değinmeye çalışacağım. Sadece bu videoda yeterli olabilir. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Kilopi projesi CoinGecko'da herhangi bir sıralamaya dahil değil. Çünkü sıralamaya dahil olabilmesi için sirkülasyon kaynağının onaylanmış olması gerekiyor. Sirkülasyon kaynağı onaylandıktan sonra fiyatla çarpılıyor ve market cap belirleniyor ve onun doğrultusunda sıralamaya giriyor proje. Fakat biz yine de bir sirkülasyon miktarı ve sıralama hesabı yapmaya çalışacağız az sonra projeyle alakalı. Öncelikle web sitesine girelim. Sloganından ne olduğunu bir anlamaya çalışalım projenin. Web sitesine girdiğimiz zaman slogan bize Kilopi'nin Web3 uygulamaları olduğunu söylüyor. Bu ana sloganın hemen altında da Kilopi'nin tokenize bir ekosistem olduğunu ve bu ekosistemde Web3 uygulamaları organik bir toplulukla birlikte üretiliyor diye bir açıklama var. Siteye de genel olarak baktığımız zaman sanki oyun tarafında biraz daha güçlü olan Web3 uygulamaları geliştiren bir projeye benziyor. Kendine ait bir blockchain'i yok. Kendine ait bir token'ı var. Bu token etrafında tokenize edilmiş bir ekosistem, Web3 uygulamaları geliştirmeye çalışan bir proje var karşımızda. Az sonra birazcık daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Kaynak kontrolüyle devam edelim. CoinGecko maksimum kaynağı 5 milyar demiş. Öncelikle bunu bir sorgulayalım. Maksimum kaynağın 5 milyar olduğu hem Telegram kanalında hem sosyal medya hatlarında projenin her yerde belirtilmiş. Aynı zamanda web sitesine girdiğimizde token'ın altında Basic Info yazıyor. Bunu tıkladığımız zaman token'ın kontrat adreslerini ve maksimum kaynak miktarını görebiliyoruz. Hemen altında da No Mint Function yazdığı için yeni token üretilemez. Yani bizim maksimum kaynağımız 5 milyardır diyor. Proje teknik olarak bu 5 milyarı aslında arttırabilir. Teknik olarak böyle bir şey mümkün. Fakat projenin ekibi göz önünde olduğu için ve bulunduğu bütün kaynaklarda bunu zaten yazdığı için bunun artırılmayacağını varsayarak ben bu videoya devam ediyorum. Toplam kaynakta sirkülasyon kaynağını belli edebilmemiz için de tarayıcıya bakmamız lazım. Kilopi'nin LOP token'ı şu anda Harmony Chain ve Binance Chain üzerinde. Binance Chain üzerindeki miktar düşük. Daha sonradan üretilmiş bir token köprü hattıyla oluşturulacak. O yüzden toplam kaynağı dahil etmek gerekmiyor. Sadece Harmony tarayıcısına bakmak gerekiyor.
Harmony tarayıcısını açtığımız zaman toplam kaynağın burada 5 milyar olduğunu zaten teyit edebiliyoruz. Maksimum kaynak olarak geçiyor. Toplam dediğimiz burada aslında bu maksimum kaynağın sirkülasyona ana cüzdandan dışarıya çıkmış olduğu miktar. Burada ana cüzdanda %74'ün olduğunu görüyoruz. Kalan %26'lık kısımda yaklaşık 1 milyar 300 milyona denk geliyor. O yüzden buradaki veriyi doğru varsayabiliriz. Sirkülasyon kaynağını hesaplayabilmek için de buradaki cüzdanları yeni sekmelerde açarak göreceli olarak bir sirkülasyon miktarı hesaplanabilir. Aslında 1 milyar 150 milyon, 1 milyar 200 milyonu sirkülasyonda gibi görünüyor. Fakat ben bu videoda yine 1 milyar 300'ün hepsinin sirkülasyonda olduğunu varsayacağım. Fakat buradaki sirkülasyon miktarıyla toplam kaynak, yani sirkülasyon %100 gözüyle bakmayacağız. Burada 1 milyar 300'ü 5 milyara böldüğümüz zaman %26'lık %25 diyebiliriz. Bir sirkülasyon miktarıyla devam ediyorum ben videoya. Grafiğe geldiğimiz zaman CoinGecko'da yaklaşık bir 4-5 aydır bulunduğunu, henüz bir yılı bile devirmediğini görebiliyoruz. 4-5 aylık grafik ve %25'lerde olan sirkülasyon miktarı projenin henüz emekleme aşamasında otokluk dönemine doğru ilerlemeye gittiğini görebiliyoruz. Grafikte böyle bir arızalı bir nokta var. Biz bizzat projeyle ilişkili olduğumuz için, bildiğimiz için burada CoinGecko'nun oluşturduğu bir sıkıntı var. Bu da kaldırılmadı. Böyle bir durumu söz konusu. Borsalara geldiğimiz zaman iki tane borsada olduğunu görüyoruz ve borsaların da ikisinin de likidite bazlı olduğunu, DeFi yani merkeziyetsiz finans borsalarında olduğunu görüyoruz. Bunlardan da Tranquil üzerinde, Harmony üzerindeki kısmı likiditesi belli bir tokluğa ulaşmış durumda. Fakat Binance tarafındaki henüz belli bir tokluğa ulaşmamış durumda. Girip detaylarına bakarsak da bu şekilde verilere ulaşabiliriz. Detaylarına girmeden önce özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta, grafimizdeki riskimiz orta düşük, borsalardaki riskimiz düşük ama yine de riskimiz var. Çünkü sadece iki tane borsadaysa en azından 4-5 tane borsada olsaydı oturmuş olurdu. Birinden birine bir şey olduğu zaman ayakta kalma ihtimali arttığı için. Bunlar güvenilir yerler, merkeziyetsiz finans üzerinde düzgün oturtulmuş yerler ama yine de sayı 2 olduğu için burada riskimiz mevcut. GitHub'la devam ediyoruz. GitHub'ı açtığımız zaman projenin 20 tane paylaşımı olduğunu görüyoruz. Sıralamasını hesaplamadık. Sıralamasını hesaplayalım öncelikle. Şimdi 1 milyar 300 milyonu bir sirkülasyonda varsaydık. O sirkülasyonda varsaydığımız miktarı şu anki fiyatla çarpmak gerekiyor. 1 milyar 300 milyon çarpı 0.00046 şu anki görünen fiyat. Yaklaşık 600 bin dolar bir market cap görünüyor. 600 bin dolar market cap CoinGecko'da yaklaşık 2000. sıralara falan denk geliyor şu anda. Proje 2000. sırada varsayalım biz şimdilik. 2000. sırada olan bir proje için 20 tane paylaşım oldukça iyi. Bu 20 paylaşımdan eğer detaylı bir şekilde incelerseniz 20'si de direkt olarak projeyle alakalı. Fakat bunların yaklaşık bir 13-14 tanesi böyle ete dişe değer çok sağlam paylaşımlar değil. Bunlar web sitelerinin alt segmentlerindeki bulunan altyapıların bazı paylaşımları var bunlar buralarda ama bunların bile açık kaynak bir şekilde paylaşılıyor olması oldukça önemli. GitHub'daki paylaşım miktarı biliyorsunuz bu piyasada oldukça önemli. O yüzden GitHub'tan şu anda aslında geçer not alıyor. 2000. sırada olan bir projeye göre oldukça iyi durumda GitHub. Twitter'a geldiğimiz zaman yaklaşık 1K takipçi olduğunu görüyoruz. 1K takipçi aslında 2000. sırada olan bir proje için yeterli gibi görünse de kripto projelerinde 10K takipçinin altındaki Twitter hesapları hani böyle fake mi değil mi diye bir kurcalanır. O yüzden Twitter'dan geçer notu alamıyor şu anda. En az 10K Twitter takipçisi projenin yapması gerekiyor. Şimdi tekrar web sitesine gelelim. Projenin ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Sonra da sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Bildiğiniz üzere piyasada şu anda Ethereum gibi devasa platforma dönüşmüş blockchain'ler var. Polkadot gibi, Cosmos gibi devasa platformlar var. Artık onlara sadece tekil blockchain demek bile doğru olmayacaktır. Bir yandan da tekil blockchain'ler var. Kendine has Proof of Stake sistemleriyle bazıları Proof of Work hala ayakta kalmaya ve sürdürülebilir olmaya devam etmeye çalışıyorlar. Şimdi biz burada Kilopi ile ilgilendiğimiz için en başta Harmony'yi koyalım. Harmony Blockchain kendine ait bir sharding sistemiyle Proof of Stake, dengeli Proof of Stake yapısıyla ayakta kalmaya devam ediyor. Kilopi projesinin token'ı da Harmony'nin üzerinde. Kilopi projesi ürünlerini Harmony üzerinde geliştiriyor. Çünkü hızı yüksek, komisyon düşük, kuluçka yeri gibi düşünülebilir. Aynı zamanda Binance Chain üzerinde de bir token basılmış. Bu token da aslında hem güvenlik hem marketing amaçlarıyla basılmış. Ama buradaki token da geçerli. Şu anda Harmony üzerinde token'ı var Kilopi'nin. Binance üzerinde token'ı var Kilopi projesinin. Peki Kilopi projesi ne yapıyor? Kilopi projesi az sonra web sitesinde göreceğimiz gibi Web3 uygulamaları geliştiriyor. Ekosisteminin altındaki Web3 uygulamalarını temel olarak kendisi geliştiriyor ve ileriki dönemde de başka projelerle etkileşime girerek bunların sayısını arttırmayı düşünüyor. Sitede de gördüğümüz üzere az önce aslında birazcık oyun kısmında güçlü bir proje. İki tane hali hazırda çalışan oyunu var, yenilerini ekleyeceğini söylüyorlar. Aynı zamanda mühendislik uygulamaları gelecek diye ekosistemin altında ürünler görebiliyoruz. Şu anda iki tane ürün görünüyor. Onların da sayısının artacağı söyleniyor. Bunun dışında temel olarak DAO, governance yani demokratik sistem ve anket sistemleriyle çalışan uygulamalar mevcut projede şu anda. Buraya da poll yazalım anket yerine. Şimdi bizim için önemli olan şey Kilopi projesinin oluşturduğu bu ürünler bir sürü ürün olabilir ama token'la etkileşimi var mı ve bu token'la olan etkileşimler sürdürülebilir mi?
Dengeli mi oturtulmuş? Şu anda temel olarak oyunlar play to earn, yani oynadıkça kazan modundalar. Ödüller gittikçe düşer durumda. Mühendislik uygulamaları, anket uygulamalarında LOP direkt harcanacak şekilde tasarlanmış. Bunda anket uygulamalarından bir tanesi, video içeriklerini belirlenen anket uygulaması sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Mühendislik uygulamalarında önümüzdeki aylarda yavaş yavaş oturacağını söylüyorlar. Aynı zamanda bir DAO uygulaması da var. Az sonra göreceğiz fakat eski kalmış, onun da yenilenmesi gerekiyor. Detayları görecek. Fakat temel olarak uygulamalarla LOP'un sürdürülebilir bir şekilde etkileşime girmesi gerektiği mentalitesini anlamış durumda proje ve bunu önümüzdeki aylarda daha olgun, daha sağlam bir noktaya getireceğini söylüyor. Ve buradaki sistemde gerçekleşirken Harmony üzerindeki token'la sürekli bir etkileşim var. Binance üzerindeki token da geçerli. Al, sat ve likidite alanında şu anda çalışıyor. Fakat buradaki uygulamaların hepsi içerisindeki token, Harmony üzerindeki token, ana kaynakta zaten oradaki token. Eğer projenin detaylarına girersek, ekibin açıklamalarına da bakarsak üçüncü bir chain üzerinde de token basmak düşünülüyor. Burada tabii toplam kaynağı arttıracak şekilde bir basma değil. Yine Binance üzerindeki gibi küçük bir miktar basıp bir likidite oluşturulup potansiyeli olan sağlam bir chain bulunduğu zaman güvenliği ve marketingi artırabilmek adına üçüncü bir chain araştırması da projede devam ediyor. Şu anda temel olarak proje bu şekilde. Çok daha fazla detayına girersek tabii ki dallı budaklı bir şeyler var içerisinde ama bu kadarını şu anda kabaca bilmemiz yeterli. Şimdi web sitesinin üzerinden hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Sloganlarımızın altında hemen aşağıda bir sahnemiz var gördüğünüz üzere. Sahnede ilk önce şuradaki sağdaki televizyondan başlayalım. Televizyonun içerisinde bir video var. Tıkladığımız zaman bu video çalışıyor. Fakat video eski kalmış. Web sitesinin eski hali üzerinden bir tanıtım videosu yapılmış buraya. Öncelikle bunun yenilenmesi lazım. Buradan ekibe sesleniyoruz. Onun dışında sahnenin üzerindeki objeler projenin ekosistemindeki belli başlı ürünleri temsil ediyor. Örneğin hemen sloganın altındaki adamlar, tıkladığımız zaman projenin Masters of Management isimli oyununun tanıtım web sitesini açıyor. Masters of Management adında bir strateji oyunu var. Aslında projenin önemli ürünlerinden bir tanesi. Sağ taraftaki kasayı tıkladığımız zaman staking ürünlerinin sayfası açılıyor. Tahtı tıkladığımız zaman burada DAO'nun sayfası açılıyor. Az önce söylediğim gibi DAO sistemi şu anda eski kalmış, yenilenmesi gerekiyor. Pusulayı tıkladığımız zaman anket uygulamaları açılıyor. Sol tarafta da bir ejderhamız var. Burayı da tıkladığımız zaman MMO oyunumuz açılıyor. Aslında mantıklı bir şekilde sahnenin içerisine bu objeler düzgün bir şekilde dağıtılmaya çalışılmış. Sahnenin temel mantığı bu. Ürünler sağlam bir şekilde yerine oturttukça sahneye yeni objeler eklenerek, temsili simge objeler eklenerek uygulamaların da oradan açılacağını söylüyor ana ekip. Şimdi sol taraftaki menü üzerinden hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Kaynaklar, token ve community adında ayrılmış. Kaynaklardan başlıyoruz. Ekosisteme girdiğimiz zaman projenin ürünlerini görüyoruz. Burada Az önce konuştuğumuz gibi DAO, Pathfinder'da bir anket uygulaması, Collector, Staking uygulaması, NodeUp adı altında ana havuzdaki tokenları hareketini takip edebileceğimiz bir sistem var. Fakat bu da eski token üzerinde kalmış. Bunun da yenilenmesi gerekiyor. Masters of Management strateji oyunu, Scala MMO oyunu, Ses ve Matcher adında iki tane mühendislik altyapısı var. Bir de Migration diye bir ürün var burada. Eski token'dan yeni token'a geçerken şu anda aktif olan bir ürün bu. 50 milyarmış toplam kaynak, 5 milyara düşürülmüş ve bu onun sistemi. Biz tabii şu an 5 milyarlık haliyle devam ediyoruz. Roadmap'e geldiğimiz zaman 2023'ün tamamını etkileyen bir roadmap görüyoruz. 2024 ve 2024'ten sonrası henüz aktif hale getirilmemiş. Burada belli başlı bazı biten işler var fakat onlar henüz yeşil boyanmamış. Buradaki açıklamalara bakılırsa Temmuz ayında yapılacak bir toplantı ile roadmap'teki güncellemeler hayata geçirecek ve 2024 ve sonrası için de yeni elementler ilave edilecek. Roadmap çok aşırı detaylı olmasa bile, tıklanıp açılıp detaylarını göremediğimiz bir roadmap olsa bile yine de neyin ne olduğunu kabaca görebildiğimiz, takip edebildiğimiz, bitmiş işlerinde yandığı, yeşil ışık yandığı düzgün bir roadmap. Umuyoruz ki bu roadmap tez zamanda güncellensin. Roadmap'in hemen altında dokümantasyonumuz var. Dokümantasyona girdiğimiz zaman çok fazla eksik olduğunu görüyoruz. Aslında dokümantasyon projeye çok uygun bir şekilde ayarlanmış. Bütün alt linkler ayarlanmış. Fakat içerikler şu anda boş. Ekibe buradan sesleniyoruz. Dokümantasyonun acil bir şekilde düzeltilmesi lazım. Bir white paper var. Geçerli bir white paper var. Birazcık eski kalmış. Belki bunu da yenileyebilirler. White paper'ları çok önemsemediğimiz için projelerde detaylı bir şekilde bakmıyorum ama yine de white paper'ın yenilenmesi lazım. White paper'ın hemen altında Videos Turkish diye bir kısım var. Burada bu Turkish kelimesi aslında projeyi global yaparken artık kalmaması gereken bir şey projede. Ve burada derlenmiş bir şekilde projenin videoları var. Fakat bu videoların da bir kısmı eski kalmış. Projenin bunları da yenilemesi gerekiyor. Hemen altında blog var. Blog paylaşımlarını dikkatli bir şekilde takip ederseniz belli başlı dönemlerde ufak aralar verildiğini fakat son dönemde belli bir şekilde rayına oturduğunu ve devam ettiğini görebilirsiniz. Projeyle detaylı bir şekilde ilgileniyorsanız da FAQ yani sıkça sorulan sorular kısmı oldukça önemli. Buradaki sorulara ve cevaplara bakabilirsiniz. Ekstra bir sorunuz varsa da mail atabileceğiniz bir mail adresi bırakılmış durumda. Token kısmına geldik. Token'da Basic Info'ya bastığımız zaman az önce gördüğümüz gibi kontrakt adresleri ve token toplam kaynağını, maksimum kaynağını görebiliyoruz. Utility'ye bastığımız zaman token'ın uygulamalar içerisinde hangi amaçla nasıl kullanıldığını anlatan 4 tane ana kalem var. 4 ana mantığı var. Her birini tıkladığımız zaman da ekosisteme geçip bakabiliyoruz uygulamalara. Tokenomics'e geldiğimiz zaman token'ın dağılım planı ile alakalı 10 yıllık bir grafik var karşımızda. Grafiğin üzerinde tabii ki belli başlı notlar var. Buradaki grafik bir öngörüdür. Buradaki grafiğe uyumlu bir şekilde gideceği öngörülmektedir. Fakat tabii ki değişiklikler olabilir. Yapılacak değişiklikler buradaki grafikten daha olumluya doğru yapılabilir, olumsuza doğru yapılamaz şeklinde bir açıklama var. Burada 10 yıllık bir sirkülasyon miktarına giriş planını görebiliyoruz. Hemen altında bir adres listesi diye sayfamız var. Buradaki takımdaki herkesin cüzdan adreslerini ve projedeki önemli kontratların adreslerini görebildiğimiz bir sayfa var. Her projede olması gereken önemli bir sayfa. Hemen altında bir Exchange butonumuz var. İki tane borsamız vardı. Oradaki borsaların direkt alım satım sayfasına yönlendiren iki tane linkimiz mevcut. Hemen altında bir DEX Screener var. Fiyatı takip edebileceğimiz grafikler, CoinMarketCap ve CoinGecko linklerini de görebiliyoruz. Sağ tarafta da community'miz var. Community'nin altındaki community'ye tıkladığımız zaman ekibe geliyoruz. Bizim için önemli olan yerlerden bir tanesi. Bir kere ekip sayfasının düzenlenmesi lazım. Fotoğrafların bazılarında bir netlik, bazılarında bir matlık var. Burada bir düzenleme yapılması lazım. Ekibe gelirsek Cem Tosun tabii kurucu ve en çok aktif olan kişi kendisi. YouTube kanalında var. İşte bu YouTube kanalı canlılar kısmında videoları, projeyi takip edebiliyoruz. Oldukça önemli ve güven verici bir durum. Ama ekipteki diğer kişilerin kamera karşısına çıkma konusu, ne kadar aktif oldukları konusu da derinlemesine incelenmesi gereken bir konu. Bir kere bu sayfada ekipteki herkesi göremiyoruz. Öncelikle herkesi burada görmemiz gerekiyor. Onun dışında zaman zaman sesini duyduğumuz Eren Bahadır, zaman zaman kendi YouTube kanalında gördüğümüz Sadık Emre Alkan, sesini duyduğumuz yine Metin Avcı, Bilal Tekmil var. Kendilerinin gerçek kişiler olduğunu medyada yayınlarıyla takip edebiliyoruz. Ama yine de ekipte daha çok kişinin hem kamera karşısına çıkması lazım hem de düzenli içerik üretmesi lazım. Bu konuda proje birazcık eksik olsa da ekibin başındaki kişi bu işi götürdüğü için şu anda ekipten geçer not alıyor diyebiliriz. Bir de YouTube kanalı var. Buraya gelmişken değinmek gerekiyor. YouTube kanalı buraya koyulmamış. YouTube kanalını eğer Kilopi diye YouTube'a aratırsak bir Kilopi YouTube kanalı olduğunu görebiliyoruz. Bu Kilopi YouTube kanalında da içerikleri üreten Yiğit Özyılmaz var. Ekip sayfasında şu anda kendisi görünmüyor ama videolara da kendisi görünebiliyor. Ekipten geçer notu almış diyebiliriz. Community'nin hemen altında Code of Conduct diye bir linkimiz var. Buraya girdiğiniz zaman davranış biçimi kodu sayfası burası. Burada sevgi, saygı ve empati çerçevesinin dışına çıkmadan düzgün bir şekilde projeyi geliştirmek amaçlı. Herkes birbirleriyle iletişim kurmalı. Aksi takdirde işte öncelikle uyarı, daha sonra ban gibi sistemler devreye girecektir diye önden bir uyarı yapılmış. Hemen altında bir Ambassador program var, temsilci programı. Belli başlı bilgilere sahipseniz Kilopi projesiyle alakalı ve belli başlı kriterler var. Twitter'da işte aktif bir hesap olması, en az 1000 takipçi olması gibi kriterler var. Burada kriterlere uyuyorsanız eğer ayda 1000 ila 50.000 arası LOP token edinerek projenin temsilcisi olma gibi bir ihtimal de var. Başvuru yapmak için de Twitter'ı linkini buraya bırakmışlar. Mesaj atarak başvuru yapılabiliyor. Şimdi sitenin üzerinden de tamamen geçtik. Ekibi de gördük. Tekrar CoinGecko sayfasına gelip projeni bir incelemeye çalışalım. Öncelikle eksileriyle başlayalım. Şimdi birinci eksimiz Proje henüz sirkülasyon miktarını CoinGecko'ya yazdıramamış. CoinGecko'da sirkülasyon miktarı yazmadığı için sıralamada yerini göremiyoruz. Ama henüz emekleme aşamasında olan projelerde bu tip şeyler olabiliyor. O yüzden çok önemli değil. Grafikte bir eksimiz var. Şöyle bir hareket olmuş ve orada yok olmamış. Bu eksi olarak da değerlendirilebilir. Kimilerine göre artı olarak değerlendirilebilir. Burada küçük bir eksi olarak düşünülebilir. Borsa sayımız az. Evet, likidite DeFi bazlı gidilmeye çalışıyor. Merkezi borsaların belli başlı dezavantajları var. Onlar şu anda projenin üzerinde etkisi yok. Ama yine de en azından şöyle 4-5 tane borsada güvenli bir hale gelecek şekilde dağılımı ve alım satımı yapılabiliyor olması gerekiyor. Şu anda bunu da yine bir eksi olarak değerlendirebiliriz. Bir eksimiz, projenin önünde daha dünyalar kadar yol var. O yüzden bunu yine de eksi olarak değerlendirmek gerekiyor. Ekosistemin altında evet çok sayıda ürün var. Fakat bu ürünlerin tam anlamıyla çalışıp hatta bunlardan bir iki tanesinin çok ciddi anlamda ön plana grafikleriyle birlikte sunulup sosyal medyada, marketingte bunların doğru bir şekilde kullanılması gerekiyor. Bu alanlarda projenin önemli büyük eksileri var ve marketing kısmı da birazcık fazla Türkçe olarak kalmış durumda. Özellikle ekibe bakarsanız ve onların sosyal medya etkileşimlerine bakarsanız biraz fazla Türkçe kalmış durumda. Bunun da tez zamanda sağlam bir şekilde, oturaklı bir şekilde tüm global olarak değerlendirilmesi ve oturtulması gerekiyor. Bu tip eksileri var projenin. Web site tasarımına bazı olumsuz yorumlar var. İnternetten araştırdığınız zaman bunları görebiliyorsunuz. Bunların da elden geçirilmesi gerekiyor. Bunlara da küçük küçük eksiler diyebiliriz ama genel olarak düzgün oturtulmaya çalışılmış. Artılarına gelecek olursak bir kere kaynak dağılımı doğru bir şekilde oturtulmaya çalışılmış. DeFi altyapısıyla oturtulmuş. Borsa sayısı artırılırsa çok daha iyi olacak. Evet, GitHub'da paylaşımlar düzenli olarak devam ediliyor. Yapılan işler güvenlik açığı olmadığı sürece GitHub'da düzgün bir şekilde, düzenli bir şekilde yayınlanmaya çalışıyor. Bir YouTube hesabı var, geliştirilmeye çalışıyor. Bunlar da pozitif. Web sitesine girdiğimiz zaman özgün bir web sitesi olduğu belli. Bunu kimi kitleler gördüğü zaman ilk andaki etkileşim ve daha sonra ana ekiple olan etkileşim akabinde durum pozitife doğru dönme ihtimali var. Aynı zamanda bir projede olması gereken bütün linkler buraya sıralanmış ve hepsinin altı dolu, doğru bir şekilde iş yapılmaya çalışılıyor. Ekibe geldiğimiz zaman ekibin kim olduğunu görebiliyoruz. Hatta kendileriyle iletişime geçmeye çalışırsak da geçebiliyoruz. Kurucunun da bir YouTube kanalı var ve burada da yayınların devam ettiğini takip edebiliyoruz. Bu projenin şu anda bana sorarsanız çeki düzen vermesi gereken belli başlı şeyler var. Topluluktan aldığı geri bildirimler ve onun akabinde de düzeltilmesi gereken bazı şeyler var ve onun hemen akabinde yapılması gereken şey ekosistemdeki ürünlerin bazılarına ağırlık verilerek ön plana getirtilmesi, yapılacağı iddia edilen uygulamaların eklenmesi, yeni uygulamalar eklenecekse onların da eklenmesi ve doğru ve global bir marketing yapılması gerekiyor temel olarak. Şimdi peki artış, içinde bulunduğumuz artış trendi devam ederse projeden nasıl bir davranış bekleriz? Projeyi 2000. sırada varsaydık. Onu anlamaya çalışalım.
Önümüzdeki 6 ay boyunca sert bir boğa geldiğini düşünürsek, tabii ki projenin fiyatı artacaktır. 6 aylık süreçten sonra sert bir ayı gelirse eğer, projenin fiyatı tekrar çıkış yaptığı noktalara gelir mi? Böyle bir ihtimal çok çok az olsa da var. Neden? Çünkü şu anda %25'ler civarında olan sirkülasyon miktarı, evet proje bugüne gelene kadar bu konuda en ufak pürüz yapmamış. Fakat 6 aylık çok sert bir boğa geldiği zaman fevri bir davranış yapıp da buradaki sirkülasyon miktarını bir anda 40'lara 50'lere çıkartmaya kalkarsa o zaman fiyat tekrar çıkış yaptığı noktaya inme ihtimali olur. Ben böyle bir ihtimal olacağını düşünmüyorum ama yine de böyle bir ihtimal olduğunu düşünmek gerekiyor. Ben böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Peki içinde bulunduğumuz artış dönemi tam bir boğaya dönmezse, ayı piyasası 6 ay kadar devam ederse projeden ben aslında çok yumuşak bir düşüş de değil de daha çok biraz yatay bir seyir olacağını düşünüyorum. Çünkü projenin henüz kitlesi az. Bu kitle yavaş yavaş büyüyor. Yavaş yavaş global oluyor ve şu anda kaynak dağılımı, projenin içerisindeki ürünler ve genişlemesi düzgün bir şekilde ilerliyor. Az önce hesapladığımız 600 bin dolar market cap şu anda bu proje için az olarak değerlendirilebilir. O yüzden fiyatın yatay bir şekilde devam edeceğini öngörüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Peki 2000. sırada olan bu projenin şu anda hak ettiği yer neresidir diye sorarsanız, şu anki içinde bulunduğu durumda projenin temel olarak aslında 1000 ila 1200 arasını mevcut durumunda aslında hak ediyor. Fakat bu hak ettiği yere hemen gelip kendini atabilmesi için yapması gereken belli başlı şeyler var. Hacminin oturaklı bir şekilde devam etmesi lazım. Medya kısmının oturaklı bir şekilde devam etmesi lazım. Teknik pürüzlerin çözüle çözüle ufak ufak ilerlemesi lazım. Yani çok fazla bir iş yapmadan düzeltilmesi gereken ufak tefek şeyleri düzelttiğinde proje 1000 ila 1200 arasına kendini aslında teknik olarak atabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. 1000'den sonra yukarıya doğru atmaya devam etmek istiyorsa global marketing ve ürünleri üzerinde yoğun bir çalışma yapması gerekiyor. Bunu doğru, yoğun, düzgün bir şekilde yaparsa 1000'in üzerine atıp projenin kendini 500-600 gibi bir yerlere yerleştirme potansiyeli var. Fakat 500'ün de üzerine çıkma durumu geldiğinde projenin ciddi anlamda, çok ciddi anlamda hem uygulamalar bazında hem de ekip bazında hem de global marketing bazında evrimsel nitelikte bir değişikliğe gitmesi lazım. Umuyoruz ki o dönemlere de gelebilsin. Fakat 2000. sıralarda olan bu proje eğer ekip istikrarlı bir şekilde çalışmaya devam etmezse, marketing global bir hale çevrilmeye başlanmazsa, ekosistemin altındaki ürünlerdeki gelişmelerin devam ettiğini gözümüzle görmezsek, GitHub'da bunları görmezsek proje 2000'den bile aşağıya sarkabilir. Gidip 2500 ila 300 arası bir yere yerleşme ihtimali olabilir. 2500 ila 3000 arasına.
Bu sebepten ötürü tabii ki hem ekip hem GitHub hem sosyal medya hesapları projenin hepsinin düzenli bir şekilde takip ediliyor olması gerekiyor. Peki her şeyin pozitif gittiği, ekibin de şu ana kadar geldiği rutinle devam ettiğini varsayarsak artış döneminde çevresindeki projeler 10x yaparken bu projeden ne gibi bir davranış beklenir? Muhtemelen 20-25x civarı bir hareket beklenebilir çevresindekiler 10x yaparken. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapmayı unutmayın. Bir de Pathfinder anket uygulamasında Kilopi projesi yazıldığında yanına hangi cüzdan kullanmalıyız, nasıl güvende saklayabiliriz diye bir soru işareti vardı. Ona da doğru cevap vermeye çalışayım. Şimdi Kilopi projesi bildiğimiz üzere Harmony üzerinde var, bir de Binance üzerinde var. İki tane yerden şu anda edinilebiliyor. Örnek veriyorum, Harmony üzerinde elde ettiniz. Hiç fark etmez. MetaMask ikisi için de geçerli. Binance için de geçerli. Harmony için de geçerli. MetaMask cüzdanınıza LOP tokenlarınızı bir şekilde edinmeniz gerekiyor. Tabi edinebilmek için bir MetaMask cüzdanı oluşturmak gerekiyor. Şimdi MetaMask cüzdanı oluşturmayı bilmiyorsanız bunu hem internetten öğrenebilirsiniz, YouTube'dan öğrenebilirsiniz. Birçok kaynak var. Projenin Telegram grubuna girip oradan da öğrenebilirsiniz. Bir MetaMask cüzdanı oluşturunca oluşturduğunuz o MetaMask cüzdanı Ethereum başta olmak üzere Ethereum Virtual Machine uyumlu tüm ağlarda aynı mnemonic key, yani 12 kelime, bazen 24 verebilir bu kelimeyi. Bir de private key'iniz aynı oluyor zaten. O yüzden bir MetaMask cüzdanı oluşturup onun 12 kelimesini bir de onun private key'ini alıp çok güvenli bir yere koymanız gerekiyor. Ben şunu tavsiye ediyorum. Bir MetaMask cüzdanı oluşturacaksanız oluşturduğunuz makine bir telefon olabilir veya bir bilgisayar olabilir. Öncelikle onun sıfır bir makine olması lazım. Tertemiz, yeni format atılmış, bütün güncellemeleri yapılmış, değişik değişik uygulamalar veya sitelere girilmemiş, bir şeylere izin ver butonuna basılmamış bir bilgisayarda veya telefonda bir MetaMask cüzdanı oluşturup onun 12 tane kelimesini oradan alıp, private key'ini de oradan alıp ikisini de güvenli bir yere sakladığınızı düşünün. O cüzdana da o makineden LOP token elde ettiğinizi düşünün ve o cüzdanınızda, telefonunuza veya bilgisayarınızda LOP token varken o MetaMask o makineden silebilirsiniz. Neden? Çünkü 12 kelime de var sizde. Private key'iniz de var. Dışarıda elinizde tuttuğunuzu varsayıyorum. O makinede artık MetaMask'ın olmasına gerek bile yok. Eğer çok uzun vade düşünüyorsanız bunu yapabilirsiniz. Daha sonra istediğiniz bir makineye MetaMask'ı yüklediğiniz zaman MetaMask'ı açarken size 12 kelimeyi soracak. O 12 kelimeyi yazdığınız zaman o cüzdan zaten açılacak. LOP tokenlarınız zaten gelecek. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Fakat şimdi buradaki 12 kelimeyi barındırmak, güvende tutmak ve private key güvende tutmak sizin sorumluluğunuzda. Bunun için bin bir türlü yol izleyebilirsiniz. Bana sorarsanız bir tane e-mail adresinizi atabilirsiniz. Hatta o 12 kelimeyi karıştırıp atın. Karıştırıp attıktan sonra da Türkçe bir şekilde ben bunu böyle böyle karıştırdım yazın. Kendinize attığınız bir mailde. Yabancı bir adam hacklediği zaman translate yapıp belki yine de çözebilir ama orada kendinize ait bazı trikler yapabilirsiniz. En basit halini anlatıyorum. Yani biz bunları yaparken çok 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 katmanlı şeyler yapıyoruz. En basit haliyle böyle bir şey yapabilirsiniz. O e-mail adresinizde cep telefonunuza onay kodu gelmeden girilmeyen bir e-mail adresi olsun. Bu en sağlam yollardan bir tanesi diyebilirim. Veya evinizde bir kasa varsa kasanın içerisine de atabilirsiniz. Ama dediğim gibi onun güvenliği sizin kontrolünüzde. Ama bana sorarsanız şöyle yapılabilir. Bir iki cüzdana bölebilirsiniz. Cüzdanlardan bir tanesine mnemonic key'inizi, işte private key'inizi alıp barındırabilirsiniz. Bu şekilde güvende kalır. Bir cüzdanınızla da atıyorum Kilopi projesinin ekosisteminde kolektör var. Yani staking uygulaması var. Staking uygulamasını gelip bu stakinglerden bir tanesine koyabilirsiniz. Kilitli koymak istiyorsanız işte atıyorum 3 ay, 6 ay, 12 ay seçenekler var. Hatırlamıyorum aylarını. Kilitli olmadan koymak istiyorsanız da sonsuza dek içeride kalabildiği bir burada özellik var. Yani gelip burada kilitli olmayana stake'e koyabilirsiniz. Ne kadar LOP token'dan bahsediyoruz bilmiyorum. Yarısını sabit bir cüzdanda güvene aldınız. Mnemonic key'inizi, private key'inizi aldınız, depoladınız. Bir cüzdanla da getirdiniz, staking'e koydunuz. Onu da private key'ini aldınız. Onu da mnemonic key'ini aldınız. Birinde açıkta duruyor, birinde de staking sisteminde duruyor. Bu şekilde beklediğiniz ne kadar beklemek istiyorsanız o da size kalmış. Yani bunlar dışında yapılabilecek böyle aham şaham başka şeyler söylemeyeceğim. Çünkü Trust Wallet'a da gidebilirsiniz. Başka bir sürü cüzdan var. Yeni yeni cüzdan isimleri duyabiliyoruz. İşte atıyorum USB'ler var. Bildiğiniz üzere Ledger Wallet'lar var. Yani bunların her birine gidebilirsiniz. Ama temelde bu işin teknolojisi mnemonic key'iniz, 12 tane kelimeniz ve private key'iniz. Bu ikisini siz bildiğiniz zaman diğer alet, edevat, uygulama falan bunların hiçbirine ihtiyacınız yok. Bundan 4 yıl sonra MetaMask da ortadan kalkabilir. Diğer uygulamalar da ortadan kalkabilir. Ne ortadan kalkarsa kalsın o blockchain üzerinde küçük bir uygulama oluşturulur ve o size yine 12 kelimenizi sorar. Oraya yapıştırdığınız zaman cüzdanınız kaldığınız yerden açılır ve her şey olduğu yerden devam eder. Temel olarak cüzdan konusu da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.